Merhabalar. Blue Flame'den aldığımız dumansız şöminemizin burner montajını daha yapmadık ama ilk yakıtını şimdi deneyeceğiz. Yakıtımızı doldurduk, biraz beklettik. Yakması bu kadar kolaymış. Şimdi ışıkları kapatıyoruz. Çok güzel doğal bir yanışı var.
Kokusu var mı Okan Bey?
Koku yok. İlk biz bunu ikinciye yakıyoruz ama ilk yaktığımızda sanki bir koku yaptı. Bir daha böyle stabil yanıyor.
Sanırım bu mavi alevler yandıkça sarı ve kırmızıya doğru dönüyor.
Zamanla buradan alevimizi ayarlayabiliyoruz. Azaltıp arttırabiliyoruz. Tabii biz fullde yakalım şimdi. Dumansız şömine bu.